Bu da elbisemizin bordo rengi. Yani böyle bir elbise gerçekten kolay kolay gelmez. Bulmuşken kaçırmayın diyorum. Maxi elbisemiz şöyle kumaşı üzerimizden akan, asla buruşmayan. Şurada kendine ait bir toka detayımız var. Toka da hafif büzdürüldüğü için bir drape detayı oluşturmuş. Alt kısmı geniş. İki tarafta yırtmaç detayı var ama derin değil. Dilerseniz kapattırabilirsiniz. Ve yakası çok muntazam. Vatkalarını şöyle göstermeye çalışıyorum size. Gerçekten çok asil, çok şık. Bir akşam yemeğinde yine özel günlerinizde yine bir davette kullanabileceğimiz elbiselerden bir tanesi. Arkada kocaman bir fermuarımız var. O şekilde açıp kapatıyorsunuz. Gerçekten zarafetine bayıldım elbisenin. İki güzel rengimiz olacak. Kalitesine göre fiyatımız çok çok iyi. XL bedene kadar ben small beden kullandım. Herkes kendi bedenini alabilir. Alın ve dolabınıza ekleyin. Devamı olmayabilir. Lütfen kaçırmayın diyorum. Arkadan da duruşunu gösterelim size. İki rengimizi şu anda en iyi fiyatıyla web sitemizde görebilirsiniz.